Ömçük geliyorum. Ömcü baba ben iyi bir kaleciyim zaten, atamazsın ki. <laughs> Göreceğiz bakın Ömçük, bak nasıl atıyorum bak. Hadi o gol. Of Ömcü baba ya, haksızlık yapıyorsun ama. Hayır Ömçük, ne haksızlığı ya. Bana ne, attım kale, attım kale. <laughs> İşte bu Ronaldo. Bu arada Ferit ailesi size bir karne hediyem var. Ne Ömcü baba, ne hediyesi vereceksiniz Ferit ailesine? Ferit ailesi tam olarak şöyle. Lütfen şu anda yorumlar arkadaşlar sınıfınızı ve hangi belgeyi aldığınızı yazıyorsunuz. Bütün herkesi yorumuna kalp bırakacağım. Takdir aldıysanız eğer arkadaşlar isminizi okuyacağım ve ayrıca arkadaşlar kanallarınıza abone olup son videonuzu yorum yazacağım arkadaşlar. Vay canına, çok güzel bir hediye Emce baba. Evet tabii çok güzel bir hediye. Hadi arkadaşlar yazdınız mı yorumlara? Tamamdır, şimdi takdir alanlar ismini okuyorum ve kanallarına abone olup son videonu yorum atıyorum. Takdir alanlar Emir, Büşra, Ahmet, Semih, Zeynep, Deniz ve Mehmet. Arkadaşlar sınıfları da burada. Bu arkadaşlarımızın kanalına abone oldum. Son videolarına yorum attım. Hadi arkadaşlar ne duruyorsunuz ya? Eğer takdir aldıysanız lütfen sınıfınızı ve takdir aldığınız yorumları yazın. Yorumlarınıza kalp bırakın, kanallarınıza abone olup son videonuza yorum atacağım. Yani arkadaşlar ben de sokağa karne hediyesi veriyorum. Siz de beni mutlu etmek için video like atıp kanalımıza abone olmayı. Lütfen like atıp kanalımıza abone olun ve bildirimler için kanalımıza abone olarak 500 bin kişi dev Ferit Ailesi siz de katılabilirsiniz. Ferit Ailesi ölmez. Bu savaş etmez diyorum arkadaşlar. Like atıp lütfen kanalıma abone olun ve beni mutlu edin diyorum çünkü ve ya amca biraz da oynasaydık ya, of ya 15 tatil zaten. Hayır Ömçük maalesef eve gideceğiz hadi boş ver boş ver. Hadi eve yürü yürü. Ya of Ömçük tamam ya, of ya.
Fakir ellerini havaya kaldır çabuk çabuk çabuk.
Ha polis abi ne oluyor? Ya ne oluyor polis abi?
Çabuk ellerini havaya kaldırıyorsun çabuk çabuk teslim ol.
Ne oldu polis abi ya? Ben bir şey yapmadım ki.
He, bir şey yapmadın. Peki bunu ne diyeceksin kardeşim? Adamı hem öldürüyorsun hem de bu zırhı orada bırakıyorsun.
Ya neyden bahsediyorsunuz polis abi? Benim babam kimseyi öldürmedi.
He he, öldürmedi. Gel bakayım benimle arabaya. Gel evladım. Gel bakayım sen.
Ya of ya kardeşim vallahi kimseyi öldürmedim ya.
Bak gel diyorum bak. Ben bir polisim ve emirlerime uymak zorundasın. Çabuk gel arabaya bin.
Ya vallahi polis abi neyden bahsediyorsun sen ya? Ferit ailesi ben kimseyi öldürdüm mü? Lütfen yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Evet ya da hayır yazın arkadaşlar. Polisleri kanıtlamak zorundayız. Hepiniz yorumlara kalp bırakacağım arkadaşlar.
Ya kanıtlayamazsın ki. Sen öldürdün zaten. Çünkü senin zırhın çıktı. Gir lan şu parka gir.
Tamam giriyorum ya. Of ya ben kimseyi öldürmedim. Ömce bak yaşıyorlar yoruma kalp bırakayım mı? Evet Ömcük kalp bırak ya. Kanıtlamamız gerekiyor.
Çabuk bak sen öldürmüşsün bu adamı bak.
Ya ben öldürmedim diyorum ya. Benim alakam. Ah bu ne böyle? Oh arkadaşlar adamı ikiye bölmüşler. Tövbe bismillah.
Bak sen bölmüşsün işte. Testereyle hem de.
Hayır ben bölmedim diyorum ya. O Ferit ailesi ben böyle bir şey yapar mıyım hiç? Arkadaşlar baksanıza. Ay adamı ikiye bölmüşler. Oğlum arkadaşlar çok kusacağım ya. Çok korkunç ya. Bu ne böyle?
Gel bakayım sen şöyle gel gel.
Ya polis abi yorumları okur musun?
Okudum.
Evet bak yorumlarda insanlar ne diyorlar? Yapmadı fakir diyorlar. Evet ya polis abi biz yapmadık diyoruz.
O zaman kim yaptı kardeşim?
Bu adam birisi yaptı bana suç attı. İnanın vallahi ben yapmadım. Yorumları okuyun ya. Ben böyle bir şey yapar mıyım?
O zaman fakir bize yardım edeceksin, anlaşıldı mı?
Tamamdır polis abi, nasıl yardım edeyim?
Biz kamera kayıtlarına baktık. Şöyle bir adama rastladık. Bu adamın tipini tanıyor musun? Eğer tanıyorsan bize bilgi vereceksin, tamam mı lan?
Tamam polis abi, vallahi veririm ya. Ben niye size yardım etmeyeyim? Aa, fotoğrafı çıkıyor arkadaşlar. Kamera kayıtlarından çıktı bu değil mi?
Evet, kamera kayıtlarından çıktı. Adam böyle birisi.
Ne, nasıl yani? Ne? Ben bunu tanıyorum.
Nereden tanıyorsun? Çabuk söyle.
Ya bu şey Örümcek, sen de biliyorsun bunu. Örümcek baba, bu da bize gelmişti. Bu katil köylü. Evet arkadaşlar, bu katil köylü. Polis abi, ben bunun nerede olduğunu, ne yaptığını biliyorum.
Biliyor musun?
Evet, mezarlıkta bu. Geldi mezarlıkta yaşıyor. Ve bu katil köylü. Ben bunu adım gibi biliyorum arkadaşlar. Evet evet, ben bunu tanıyorum. Bir önceki videoda siz de tanımıştınız değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuz siz bunu.
Ha, tamam tamam, anlaşıldı. Kardeşim siz burada kalın, ben halledeceğim, tamam mı?
Ya ama polis abi, çok tehlikeli işe girmek.
Ya kardeşim sus. Ben polisim. Ben onların var ya kafasını dağıtacağım şimdi. İzle şimdi, izle. <laughs> Gelin lan buraya. Aha, gündüz vakti zombi mi olur be? Allah, gündüz vakti nasıl zombi oluyor? Arkadaşlar siz hiç gündüz vakti zombi gördünüz mü Minecraft'ta? Yorumlara yazın ya. Bu ne böyle? Arkadaşlar ilk defa görüyorum vallahi oğlum, korkmaya başladım ya. Gelin lan buraya, kafanızı dağıtacağım kafanızı. Gel sen de gel, sen de gel. Hop hop, öl bakalım. Ah, mermim bitti, pardon. Ah tamam, öldürdüm. Neyse, ne varmış burada ya? Allah. Ah, hayır hayır. Ah ah ah. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Arkadaşlar adamı ikiye bölmüşler. <laughs> Abi çok korkunç. Oğlum bu adam ne kadar psikopat ya. Oğlum çok korkuyorum ya. Ay acaba ne yapsam? Neyse, gireceğim içeri. Ben polisim kardeşim. Ben cesaretliyim. Bakalım burada ne varmış ya. <gasps> Bu ne lan böyle? Bismillah. Arkadaşlar içeri gireceğim. Çok korkuyorum ama inşallah başıma bir şey gelmez. Kimse var mı? Kafasını uçuracağım. Kimse var mı?
Evladım ben varım.
Allah! Ah, ah, hayır! <laughs>
Allah, polisin bağırma sesi geldi. Örümcek baba, çabuk kurtarmamız gerekiyor. Yoksa bizim üzerimize kalır. Evet Örümcek haklısın. İçeri gireceğim. Cesaretliyim arkadaşlar. Hadi bismillah. Lütfen video like atıp kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ferited ailesinin ölümsüz olduğunu gösterelim. Ferited ailesi ölmez arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğim ve gücümüzü göstereceğiz. Hadi arkadaşlar. Bismillah. Of, ilk defa giriyorum abi. Polis girmişti. Polisten bağırma sesi geldi. Hey polis. Ahmet abi orada mısın? Ah arkadaşlar sesi gelmiyor. Oğlum çok korkuyorum, sesi gelmiyor. Neredesin Ahmet abi? Allah nerede nerede nerede? Allah. Ah, ah, hayır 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 hayır. Arkadaşlar oğlum çok korkuyorum. İkiye bölünmüş insan var burada. Arkadaşlar aşırı korkunç. Ahmet abi öldürmüşler. Kafasını koparmış ya. Arkadaşlar aşırı korkuyorum. Ay, çok tırsıyorum şu anda. Allah, telefon çalıyor. Heh, ne oldu?
Mezarlığıma hoş geldin.
Sen mi? Sen de kimsin be? Çabuk numaranı ver bana. Kim olduğunu söyle. Karşıma gel lan adam sen. Kimsin lan sen?
Ben katil. Seni şimdi öldüreceğim.
Heh, neredeysen çabuk karşıma gel. Seni ben nasıl öldüreceğim? Neredesin? Geldin mi?
Belki gelmişimdir.
Ha, sesin nereden geliyor? Allah, telefondan gelmiyor. Aa, aa.
Yanlış adama çattın. Gel buraya.
Aa, aa, hayır, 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 git, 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 git. Amca kurtar canını.
Gel buraya.
Arkadaşlar, arkadaşlar şey korkunç. Git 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 diyorum sana.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Git diyorum sana. Git. Örümcek çabuk kaçıyoruz. Nereye gidiyoruz örümcek? Baksana şuna. Katil köylü. Örümcek kaç.
Kaçma, kaçma lan, kaçma. Lan kaçmayın, kaçmayın. Oğlum var ya, seni yakalayacağım ve intikamım çok acı olacak. <laughs>
Neyse böyle bir gezeyim de etrafta beni tanımasınlar. <laughs> Arkadaşlar sakın yorumlara mavi köylü olduğumu yazmayın, tamam mı? Sakın arkadaşlar. <laughs> Neyse ya, fakir yakalamayı beceremedik. Şimdi sıra zenginde o zaman. <laughs>
<laughs> Dönüştüm. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Zengini rahatsız edelim.
Aa, yemek istiyorsun sen. Dur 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 ya tatlı köpek. Azıcık dur ama bak ben kendimi doyurmadım da. Tamam tamam veriyorum, of ya tamam ya. Al yemeğini de verdim. Şimdi kendimi doyuracağım birazcık şöyle. Allah bir ses geldi lan. Oğlum ne oluyor lan, üst kattan ses geliyor. Arkadaşlar duydunuz mu? Vallahi ben duydum lan. Arkadaşlar üst kattan ses geldi. Allah oğlum ne oluyor lan, bir saniye. Kimse var mı? Oğlum lan ne oluyor? Kapıdan açık, kapı açık. Ay hırsız mı girdi yoksa? Arkadaşlar hırsız girmiş ya. Oğlum kapı açık. Arkadaşlar ne oluyor? Aa, kurtarın beni.
Ah ah, zenginin başı dertte. Örümcek çabuk kurtar. Tamam tamam.
<laughs>
Hayır. Ah arkadaşlar. Oh, ses son, ses son. Üst katlar, üst katlar. Hayır lütfen bana böyle bir şey yapma.
İşini bitireceğim.
Tamam havlama, sus sus sus. Havlama.
<laughs>
Hayır lütfen.
Aha yakaladım seni. Aa, kayboldu. Kardeşim kayboldu. Bunun kıyafetinin rengi neydi?
Kardeşim bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ferit ailesi lütfen videoyu geri sarın ve o köylünün kıyafetinin renginin ne olduğunu lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Mavi miydi, sarı mıydı lan, kırmızı mıydı?
Arkadaşlar yemin ediyorum bu köylü dönüşüyormuş ya.
Yorumları lütfen yazın arkadaşlar. Kıyafetin rengi neydi?
Arkadaşlar vallahi yazın, ben de görmedim ya. Kardeşim iyi misin sen? Ya kardeşim kollarımı kesti, bacağımı kesti. Çok korkuyorum ya. Tamam zengin kardeşim bekle. Yorumları yazsınlar. Ben o köylü elimle koymuş gibi bulacağım. Bekle sen. İntikamını çok ağır alacağım. Bekle bekle. Tamam kardeşim intikamımı lütfen al ya. <gasps>
Amca top oynayalım. Hayır amca, bugünler top oynamak çok tehlikeli. Bak köyde katil geziyor zaten. Gözünü seveyim hadi gel eve ver ya. Bugünlük eve gel hadi. Tamam amca of ya. Aa, bu arada köylüm sen niye buradasın?
Sadece geziyordum dostum.
Sana şey soracağım ya. Bu köyde bir tane köylü var, tamam mı? Bu köylü böyle şekil değiştiriyor. Sen bu köylü hiç böyle bir şey gördün mü böyle?
Katil köylü diyorlarmış buna. Vallahi hiç görmedim dostum. Kanlı mı böyle? Evet evet kanlı. He yok hiç görmedim ya. Görsem söylerdim. <laughs>
Tamamdır köylü. Teşekkür ederim. Görürsen bize haber ver. Zengine neler yapmış ya, neler biliyor musun? Ya bu köylünün rengi neydi ya? Mavi miydi? Yeşil miydi? Gri miydi? Yoksa arkadaşlar sarı renk miydi? Neydi örümcek? Yorumlara yazdılar mı? Evet örümcek yazdılar. Ah nerede? Aa örümcek bak yorum geldi. Hemen okuyorum. Ahmet Oyunda TR bir saat önce demiş ki abi köylünün rengi maviydi.
Tamamdır Ahmet, sana güveniyorum kardeşim. Evet evet bence de mavi olabilir bak fakir.
Tamamdır zengin kardeşim.
Bekle, hemen mavi köylüyü vuracağım. Ben Ferit ailesine var ya kalpten güveniyorum arkadaşlar. Kesin doğru söylüyorsunuzdur. Yani şu köylü değil mi arkadaşlar? Tamam tamam, vuruyorum onu. Hadi Emce baba vur da şu oyun bitsin ya. Ama yanlış köylüye uyma sakın. Evet kardeşim, vurursan hapse gireriz, tamam mı? Tamamdır zengin. Hadi arkadaşlar vuruyorum. Video like atıp kanalımıza olduysanız. Evet vuruyorum hadi. Hoppala. Vurdum. Allah arkadaşlar inşallah doğru kişiyi vurmuşuzdur ya. Ferit ailesi doğru kişiyi mi vurdum? Lütfen yorumlara doğru ya da yanlış yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım arkadaşlar. En azından bilmek istiyorum. Acaba hapishaneye mi girelim ya? Emce baba sen hem doğru kişiyi buldun çünkü o adam yani arkadaşımız yalan söylemez. Evet yalan söylemez arkadaşlar. Ahmet ne yalan söylesin ki bize? Kardeşim bence inşallah doğrudur ya. İnşallah inşallah. Ferites videonun sonuna geldi. Video like atıp kanalımıza abone olursanız lütfen like atıp kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ayrıca lütfen yorumlar arkadaşlar. Karne aldınız mı? Takdir mi aldınız? Teşekkür mü aldınız? Ve ayrıca sınıfınız lütfen yorumlarınızı kalp bırakacağım ve ayrıca takdir anları kanallara abone olup son videonu yorum atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, ekran şuna iki tane video var. Tıklayın ekranda şunu iki tane çıkan video tıklarsanız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.